Pilates'te çok sevdiğimiz ekipmanlardan biri olan çemberle çalışacağız. Karın çalışacağız. Hadi başlayalım. Önce sırt üstü yatarak başlıyoruz. Sırt üstü yattıktan sonra ayaklarımı tabletop'a alıyorum ve çemberi dizlerimin arasına yerleştiriyorum. Şu kısmı tam dizime denk gelecek acıtmaması için. Nötr bir şekilde tutuyorum. Ayaklarımı point'e aldım. Dizler kalçayla aynı hizada, ayaklarım karşıya bakıyor. Buradan ellerimi başımın altına aldım desteklemek için bel boşluğumu kapattım. Pelvisi yukarı doğru yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra eller başımın altında, nefes aldım verirken başımı kaldırıyorum. Başımı kaldırdığım noktada çemberi hafif sıktım ve tekrardan indim. Aldım nefes, yukarıda verdim ve çemberi sıkıyorum. Boynumu itmiyorum, göğsümle kalkıyorum ve kürek kemiklerimin altına kadar kalkıyorum. Aldım nefes. Başımı kaldırdım, göğsümü yerden kaldırdım. Aynı zamanda çemberi sıkıyorum. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. İkinci harekette çemberi yine süngerli olan kısımlarını bilek kısmıma koyuyorum. Yine bacaklarım tabletop'ta olacak. Burada elleri başın altına koydum. Sırtımı yerden ayırıyorum. Kürek kemiklerin altına kadar dediğim gibi. Ayırdıktan sonra başımı destekledim. Burada sadece ileriye doğru uzatıyorum ve çekiyorum. Aldım nefes verirken uzat ileri doğru. Tekrardan çekiyorsun. Çemberi çok fazla sıkmıyorsun ama çok rahat bırakmanı da istemiyorum. Direncini hissedecek kadar sıktım. Çekiyorum. Bitirdikten sonra çektim dizlerimi ve dinleniyorum.
Şimdi tekrardan çemberi bileklerimin arasına yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra evet, dirsekleri yere koydum. Belim yerde olsun istiyorum. Çemberi düz bir şekilde tuttuktan sonra hafif bir rotasyon istiyorum. Parmak uçları yine pointte olacak. Aldım nefes verirken dizleri, bacakları biraz aşağı indirdim. Yukarı kaldırıyorum. Ver nefes, indim aşağı. Ayakları pointten hiç bozmuyorum. Çektim ve dinleniyorum. Aynı şekilde diğer bacakları da, yani bacağımı tam tersi yöne çevirerek bir sette orası için tamamlıyorum. Şimdi çemberle son hareketimizi yapıyoruz. Bu harekette yine sırt üstü yatıyorum. Sırt üstü yattıktan sonra biraz önceki gibi çemberi dizlerimin, bileklerimin arasına koyacağım. Burada şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Şimdi dizleri yukarı doğru kırmadan düzelttim ve uzattım. Elleri kalçamın altına doğru yuvarladım. Destekledikten sonra indiriyorum aşağı doğru, sağa doğru küçük bir daireyle tekrardan yukarı. İndim aşağı doğru, sola doğru küçük bir daireyle tekrardan yukarı. Burada dikkat etmenizi istediğim şurası var. Bacakları çok fazla aşağı indirmek zorunda değilsiniz. Daha yukarıda da kalabilir. Önemli olan daireyi tamamlayıp merkeze yukarı çıkmamız olacaktır.
Önce sırt üstü yatarak başlıyoruz. Sırt üstü yattıktan sonra ayaklarımı tabletop'a alıyorum ve çemberi dizlerimin arasına yerleştiriyorum. Şu kısmı tam dizime denk gelecek acıtmaması için. Nötr bir şekilde tutuyorum. Ayaklarımı point'e aldım. Dizler kalçayla aynı hizada, ayaklarım karşıya bakıyor. Buradan ellerimi başımın altına aldım desteklemek için bel boşluğumu kapattım. Pelvisi yukarı doğru yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra eller başımın altında, nefes aldım verirken başımı kaldırıyorum. Başımı kaldırdığım noktada çemberi hafif sıktım ve tekrardan indim. Aldım nefes, yukarıda verdim ve çemberi sıkıyorum. Boynumu itmiyorum, göğsümle kalkıyorum ve kürek kemiklerimin altına kadar kalkıyorum. Aldım nefes. Başımı kaldırdım, göğsümü yerden kaldırdım. Aynı zamanda çemberi sıkıyorum. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. İkinci harekette çemberi yine süngerli olan kısımlarını bilek kısmıma koyuyorum. Yine bacaklarım tabletop'ta olacak. Burada elleri başın altına koydum. Sırtım yerden ayırıyorum. Kürek kemiklerin altına kadar dediğim gibi. Ayırdıktan sonra başımı destekledim. Burada sadece ileriye doğru uzatıyorum ve çekiyorum. Aldım nefes verirken uzat ileri doğru, tekrardan çekiyorsun. Çemberi çok fazla sıkmıyorsun ama çok rahat bırakmanı da istemiyorum. Direncini hissedecek kadar sıktım, çekiyorum. Bitirdikten sonra çektim dizlerimi ve dinleniyorum.
Şimdi tekrardan çemberi bileklerimin arasına yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra evet, dirsekleri yere koydum. Belim yerde olsun istiyorum. Çemberi düz bir şekilde tuttuktan sonra hafif bir rotasyon istiyorum. Parmak uçları yine pointte olacak. Aldım nefes verirken dizleri, bacakları biraz aşağı indirdim. Yukarı kaldırıyorum. Ver nefes, indim aşağı. Ayakları pointten hiç bozmuyorum. Çektim ve dinleniyorum. Aynı şekilde diğer bacakları da, yani bacağımı tam tersi yöne çevirerek bir sette orası için tamamlıyorum. Şimdi çemberle son hareketimizi yapıyoruz. Bu harekette yine sırt üstü yatıyorum. Sırt üstü yattıktan sonra biraz önceki gibi çemberi dizlerimin, bileklerimin arasına koyacağım. Burada şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Şimdi dizleri yukarı doğru kırmadan düzelttim ve uzattım. Elleri kalçamın altına doğru yuvarladım. Destekledikten sonra indiriyorum aşağı doğru, sağa doğru küçük bir daireyle tekrardan yukarı. İndim aşağı doğru, sola doğru küçük bir daireyle tekrardan yukarı.
Every race you run, you're my number one. Pick it up now and bring it on. This will be your day. 'Cause baby, you were born to win. Never give up, never give in. You were born to win. Your destiny is victory. Yeah, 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 yeah. You set it up and you knock it down. You're all set now to rock this town. You don't really need to play it low. Just get up and go. This is all your show. You should know I believe in you. Every race you run, you're my Number one. Kick it off now and bring it on. This will
Önce sırt üstü yatarak başlıyoruz. Sırt üstü yattıktan sonra ayaklarımı tabletop'a alıyorum ve çemberi dizlerimin arasına yerleştiriyorum. Şu kısmı tam dizime denk gelecek acıtmaması için. Nötr bir şekilde tutuyorum. Ayaklarımı point'e aldım. Dizler kalçayla aynı hizada, ayaklarım karşıya bakıyor. Buradan ellerimi başımın altına aldım desteklemek için bel boşluğumu kapattım. Pelvisi yukarı doğru yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra eller başımın altında, nefes aldım verirken başımı kaldırıyorum. Başımı kaldırdığım noktada çemberi hafif sıktım ve tekrardan indim. Aldım nefes, yukarıda verdim ve çemberi sıkıyorum. Boynumu itmiyorum, göğsümle kalkıyorum ve kürek kemiklerimin altına kadar kalkıyorum. Aldım nefes. Başımı kaldırdım, göğsümü yerden kaldırdım. Aynı zamanda çemberi sıkıyorum.
to win. Your destiny is victory. Baby, you are born to win. Never give up, never give in. You are born to win. Your destiny is victory.
Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. İkinci harekette çemberi yine süngerli olan kısımlarını bilek kısmıma koyuyorum. Yine bacaklarım tabletop'ta olacak. Burada elleri başın altına koydum. Sırtımı yerden ayırıyorum. Kürek kemiklerin altına kadar dediğim gibi. Ayırdıktan sonra başımı destekledim. Burada sadece ileriye doğru uzatıyorum ve çekiyorum. Aldım nefes verirken uzat ileri doğru, tekrardan çekiyorsun. Çemberi çok fazla sıkmıyorsun ama çok rahat bırakmanı da istemiyorum. Direncini hissedecek kadar sıktım, çekiyorum. Bitirdikten sonra çektim dizlerimi ve dinleniyorum.
Şimdi tekrardan çemberi bileklerimin arasına yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra evet, dirsekleri yere koydum. Belim yerde olsun istiyorum. Çemberi düz bir şekilde tuttuktan sonra hafif bir rotasyon istiyorum. Parmak uçları yine pointte olacak. Aldım nefes verirken dizleri, bacakları biraz aşağı indirdim. Yukarı kaldırıyorum. Ver nefes, indim aşağı. Ayakları pointten hiç bozmuyorum. Çektim ve dinleniyorum. Aynı şekilde diğer bacakları da, yani bacağımı tam ters yöne çevirerek bir sette orası için tamamlıyorum. Şimdi çemberle son hareketimizi yapıyoruz. Bu harekette yine sırt üstü yatıyorum. Sırt üstü yattıktan sonra biraz önceki gibi çemberi dizlerimin, bileklerimin arasına koyacağım. Burada şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Şimdi dizleri yukarı doğru kırmadan düzelttim ve uzattım. Elleri kalçamın altına doğru yuvarladım. Destekledikten sonra indiriyorum aşağı doğru, sağa doğru küçük bir daireyle tekrardan yukarı. İndim aşağı doğru, sola doğru küçük bir daireyle tekrardan yukarı.